Bir haftadır iş için çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülüm. Benim adım Tarık, ben bir köpeğim. Hav hav yaparım ve bol bol severim. Hav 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 yaparım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım. Sizi ısırırım, hu, sizi ısırırım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım, hu, sizi ısırırım, sizi ısırırım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım. Ben bir köpeğim, ben bir köpeğim, ben bir köpeğim. Hav, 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 hav. Benim adım Tarık, benim adım Tarık, benim adım Tarık, benim adım Tarık. Ben herkesi döverim, ben herkesi döverim, ben herkesi döverim, ben herkesi döverim. Benim adım Tarık, benim adım Tarık, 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 benim adım Tarık. Ben herkesi döverim, ben herkesi döverim, ben herkesi döverim, ben herkesi döverim. Tarık Başkan, Tarık Başkan, benim adım vallahi Tarık Başkan. Eğer ben seçilirsem bu köyü inşa edeceğim. Bak söz bak taştan aşağı. Yollar, köprüler, limanlar, tüneller, binalar hepsi var mı başka? Senden başkan değil en fazla olur olsa bak çöpçü kanka. Sen en iyisi bu işi bırak, git köyün ortasına kendine aç bir banka. Hadi bakalım bu şarkı bu kadardı. Oy beni şimdi. Dur dedi gülümse, gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, üç saniye vesikaya yeterli. Ah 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 ah. Ben bir ineğim, mö mö mölerim. Ben ben uye uye. Benim adım Tarık, benim adım Tarık, benim adım Tarık, benim adım Tarık. Oh yeah, oh yeah, benim adım Tarık. Benim adım.